Ben tornacıyım. İşimiz ağır bir iş. Ağır malzemeler kaldırıyoruz. Aşırı yoğun çalışıyoruz. Akşam mesailerimiz oluyor.
O da babasıyla birlikte babasının hakkı için sokaklarda.
Bizim dernekten haberi olmayan e, arkadaşlarımız var. Onları kendimiz tanıtmaya çalışıyoruz. Ortanca kızımla beraber Zeynep Ela Kebapçı ile beraber bize destek verdi. Normalde parka gidip oynaması gereken yaşta babasına destek veriyordu.
Engin Kebapçı E Y T kapsamına alınmadı. Bu durumda onun tam on dokuz yılına mal oldu. Yani emekli olabilmek için on dokuz yıl daha tornacılık yapması gerekiyor. Küçük kızı Ela ile geçireceği zamanı ise sesini duyurmak için harcıyor. Şimdi hem Ela hem de babası meclisten ve hükümetten gelecek tek bir adımı bekliyor.
Seçim zamanında altı yedi aydan beri hep e, gündeme gelmeye çalıştık. Tüm siyasilere mesaj attık, tweet attık. Bir gün geç başladık işe diye on yedi sene, on dokuz sene çalışmak zorunda mıyız?
Babası ona ayıracağı zamanı sosyal medyada geçiriyor.
İş yerindeki arkadaşlarım emekli oldu. Şu an e, emekli maaşlarını almaya başladılar. Bizim psikolojimiz bozuldu. E Y T yasası çıktı. E, biz iki bin girişli olduğumuz için mağdur olduk. altmış yaşına kadar çalışabilecek miyim onu da bilmiyorum. E Y T yasası çıksaydı bir karavan alıp böyle e, bizim sahil kenarlarını gezmeyi düşünüyorum.
Onlar bir günde on yedi yıl ya da yirmi yıl kaybedenler E Y T kapsamına alınmadılar. Seçim sonrası ise unutulduklarını düşünüyorlar.
Unutulmuş gibi hissediyoruz şu an kendimizi. Çalışma olmadığını hissettiğimiz zaman e, verilen sözler havada kalıyor.
Tek bir istekleri var, o da emekliliğin kademeli olması.
Fazla çalışmaya mahkum edilmiş yurttaşlarız. Bütün bu mağduriyetlerimiz giderilmesi için e, hükümetimizden, devletimizden istediğimiz aslında kademeli bir emeklilik sistemi.